Arkadaşlar merhaba, bugün Brawl Stars oynayacağız. Ve arkadaşlar <clears throat> şu anda gördüğünüz gibi ben Frank'e kostüm aldım arkadaşlar. Bir de uzun zamandır arkadaşlar böyle video çekemiyorum. Mobizen'den bir sıkıntı oldu arkadaşlar. Kaç aydır onunla uğraşıyorum. O zaman videoya geçelim. Evet arkadaşlar, ben bugün Hayalet Şövalye Frank kostümünü aldım arkadaşlar. Böyle görüyorsunuz. Video çekmediğim zamanlar bir de arkadaşlar 10.370 kupa oldum. Ve hemen şöyle açtığım karakterleri göstereyim size arkadaşlar. Buster'ı açtım arkadaşlar böyle.
By the power of cinema!
Bir de Colette açtım arkadaşlar.
Oh, one for the collection.
What does this button do?
Gale'i açtım. Gus'ı açtım arkadaşlar.
Ha! You got spooked.
Carl'ı zaten açmıştık, onu biliyorsunuz.
Did someone say danger?
Bonnie'yi açtım. Tara'yı açtım. Bir de Grey'i açtım arkadaşlar. Toplam 40 karakterim var. O zaman daha fazla uzatmadan hemen oynayalım arkadaşlar. Sıcak bölgede bu haritada Frank'le gireceğiz. Bakalım ne olacak. Bir de arkadaşlar yeni gelen ultra efsanevi kaza var. Siz bunu açtınız mı bilmiyorum ama benimki şu an 1770 1770 45 1745 kredi arkadaşlar.
Forgive my intrusion. I mean no harm.
Söyleyemedim. O zaman hadi oyunumuzu oynayalım. Arkadaşlar bu arada like atıp abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Evet, başladık. Sesi kısalım hatta. Güzel. Şöyle hemen adamlara dalalım. Şu Edgar'ı bir çektim. O da üstüme atladı tabi. Lu senin ne ara süper geldi. Öldük arkadaşlar. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Bu kostüm de havalıymış ha. Şöyle. Of. Ya şu Lu'dan nefret ediyorum. Sıcak bölgede geliyor ya özellikle.
Neyse arkadaşlar, moral bozmaya gerek yok. Şu an öne geçeceğiz sayılır. Yo bak seni şöyle bir donduracağım ha, yeter ya. Arkadaşlar bu arada yeni etkinlik geldi, savaş arenası. Onu da biliyorsunuzdur herhalde. Ama bilmeyenler için gene de söyleyeyim dedim. Neyse abi şu Spike'ı bir öldüreyim var ya. Tuttu vallahi. Ultiyi yanlış yere attık, sıkıntı yok. Ve şu an öndeyiz arkadaşlar. Takımımız şu anda sıcak bölgeyi ele geçiriyor. Evet. Şu şeyi hadi bro, yenersin şu Lou'yu ya. Bu Lou var bir sıkıntı. Bu bize sıkıntı yaratacak. Edgar atlasana be. Atla be, atla, atla. Ya her yeri birisi diken koyuyor oraya. Birisi dondurucu koyuyor. Bu ne ya? Of, yeniliyoruz ha. Arkadaşlar bir de 20 saniye kaldı. Şöyle bir avantaj sağlayabilir miyiz buradan? Ya. Hadi Brock, tutarsın orayı. Gerçi tutamaz. Yardıma gitmemiz lazım. Yendik arkadaşlar. Adamı tebrik edeceğim valla. Biz de 4'e 8'i oynamışız. Evet arkadaşlar. Bu arada dükkana böyle girmiyorsanız girin. Çünkü bugün bana efsane star hediyesi verdi. İçinden de gri çıkarttım. Burada da var zaten yeni karakter. Hiç oynamadım. Mega Kumbara'da ödülümüz var mı ya? Şu an birinciyiz yani. Neyse arkadaşlar şey oynayalım o zaman, ne oynayalım? Heh, Gül oynayalım.
I could do this if I wanted to.
Etkinliğin adını söyleyemem de. Edgar'ı değiştireceğim çünkü harita Edgar'a göre değil. Kim be? Evet. Burada bir nişancı lazım.
Griff.
Should have read the terms and conditions.
Dynamite'a göre de değil. Colette seçeceğim hadi. Frank'e göre değil ama havalı olsun diye koydum arkadaşlar oraya. Of. Adam efsanevi linki. Aksiyonu bastım direkt gelsin kafasını indireceğim valla. Gel gel. Ya tutmadı ya. Ya.
This one's for Belle.
Ya bir de şey yapıyor ya. İğrençsin ha.
Ding, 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 ding.
Ya sen git ya.
Ooh, you cost me a sale. This one's for Belle.
Ya şunu yapıp durma bir ha. Oğlum yeter lan. Burada vallahi Bibi seçeceğim ya. Zaten kostümü de yeni. Çok çalı olduğu için Bibi mantıklı bence. Bir de şuradan ne seçelim? Bunu seçeceğim. Buradan da Brock seçeceğiz.
Let's leave the cat on the Time to move to the boombox groove.
Aksesuarı da bu olsun. Güzel. Hadi bakalım. O karşıda ne var? Pam var, Frank var, Daryl var. Ben bunu yenerim ya.
Mr. Bat wants to play. You made a
Adam her yeri tarıyor ha. Ya nereye gidiyorum bu ya? Bak yeter ha. Uf, yapıştırdım vallahi roketi. Oğlum bak orada korkak gibi can yenileme. Gel adam akıllı gel. Gel. Oğlum canım var hala, utanmıyor mu?
Boombox, baby.
Adam hala üstüme geliyor ya. Canı 2000 hala üstüme geliyor. Aa Frank var. Tabii gel. Gel gel. Gel. Gel mermilerini harcama gel. Gel oğlum gel gel, bir şey yapmayacağım gel.
Boombox, woo! Let's go.
Oğlum habire mermini harcayıp durma lan. Evet arkadaşlar. Daha yeni bir tane emoji bastım. <coughs> Bu arada arkadaşlar ben yeni bir hesap açtım ama giremiyorum hesaba. Ben de anlamadım, bilmiyorum. Ama hesaba giremiyorum bir türlü. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Umarım videoyu sevmişsinizdir arkadaşlar. Bu tarz videoların devamı gelecek. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.